Selam, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zaman sonra karşınızdayım. Sizi çok özledim. Gerçekten çok özledim. Uzun zamandır yoktum. Yaklaşık üç dört aydır yoktum. Çünkü nişanlandım. Onun telaşesi, onun koşturmaları vardı. Bayağı yoğundum. Ve biraz da bu videoyu çekmekten kaçıyordum. O yüzden yoktum. Kısaca bu kadar. Videomuzun konusu yüz felci egzersizleri. Bu videoyu çekmekten gerçekten çok korkuyordum. Çünkü egzersizleri gösterince yüz felcim biraz daha belli olacak. Ve bu beni korkutuyor. Yani ben aynada bile kendim öyle rahat rahat bakabilen bir insan değilim çünkü hala kaç yıl geçtiyse geçsin hala. Bunu videoya kaydetmek ve size göstermek benim için gerçekten çok zor. Ama yüz felci videom çok izlendi, çok ilgi gördü. Çok teşekkür ederim hepinize. Çok fazla mesaj atan, yorum atan vardı. Hatta çok fazla soru soran da vardı. Ben sorularınıza olabildiğince bildiğim kadarıyla yanıt vermeye çalıştım ama doktor değilim sonuçta. O yüzden biraz böyle şey oldum. Yani sorumluluk bindi üstüme. Yani yanlış bir şey söylemeyeyim, yanlış yönlendirmeyeyim falan diye. Ama bu ilginiz gerçekten beni çok mutlu etti. O yüzden egzersiz videosunu da çekeyim dedim. Daha fazla egzersiz vardır belki. Yani YouTube'da başka videolar falan olabilir bu konuda. Ben benim yaptığım, benim bildiğim egzersizleri göstereceğim size. Egzersizleri gösterdiğim zaman kendime bakabilirim. Çünkü <laughs> rahat edemem öbür türlü. <laughs> Gerçekten çok geriliyorum. Fazla uzatmadan bence başlayayım, değil mi? Yani bu arada video çekmeyi unutmuşum. O yüzden maruz görün. Unuttum, böyle gözünüze batan bir şey varsa. O zaman egzersizlere başlıyorum. Birinci egzersizimiz, elimizi kaşımızın üstüne koyuyoruz ve el yordamıyla kaşımızı kaldırıyoruz. Sonra bırakıyoruz. Sonra tekrar kaldırıyoruz. Bunu birkaç kere yapabilirsiniz. Koyup böyle kaldırıp indir. Kaldırıp indir. Bu şekilde. İkinci egzersizimiz, elimizi yine kaşımızın başlangıç noktasına koyuyoruz. Felciniz ne taraftaysa o tarafa koyun. Yine elimiz yordamıyla kaşlarımızı çatıyoruz. Bu şekilde bırakın, tekrar çatın. Bunları birkaç kere tekrarlayın. Üçüncü egzersizimiz. Elimizi burun kanadımıza koyuyoruz ve diğer taraftan nefes veriyoruz.
Bu şekilde. Dördüncü egzersizimiz burun kırıştırma. Zorlanıyorsanız eliniz yordamıyla yapın. Zorlanmıyorsanız eliniz yordamıyla yapmanıza gerek yok bütün egzersizleri. Ama el yordamıyla yaparsanız sizin için daha kolay olur. Burnumuza yerleştiriyoruz ve burnumuzu kırıştırıyoruz. Beşte kaldık değil mi? Beşinci egzersizimiz. İki parmağımızı dudağımızın kenarına koyuyoruz ve parmaklarımız yardımıyla gülümsüyoruz. Çekiştirirseniz iyi olur çünkü bu taraf kayık oluyor ya. Dudağınızın açılmamasına dikkat edin burada. Altıncı egzersizimiz. Ağzımızı açıp kapatıyoruz. Birkaç kere yapabilirsiniz bunu da. Yedinci egzersizimiz çenemizi sağa sola kaydırma. Önce bir tarafa kaydırın. Ortaya alın. Diğer tarafa kaydırın. <laughs> Çok komik gözüküyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Sekizinci egzersizimiz. Islık çalma. Farkı görüyor musunuz? <laughs> Benim aslında bu gözüm kapanmıyordu. Ama o kadar fazla elektrik uygulandı ki fizik tedavide bu taraf daha çok kapanıyor şu an. Olsun, kapanması iyi bir şey. Hani parmağınızla yardımcı olabilirsiniz çünkü büyük ihtimalle gitmiyordur ağzınız ilk felç zamanlarınızsa. Dokuzuncu egzersizimiz. Ağzımızı açıp dudaklarımızı içe doğru büküyoruz. Bunu da el yordamıyla yapabilirsiniz. Şu şekilde sadece üstten, sadece alttan ya da iki taraftan yapabilirsiniz. Onuncu egzersizimiz. Yanaklarımızı havayla dolduruyoruz ve yavaşça veriyoruz. <laughs> Olmadı. Bakın benim de bu tarafa doğru kaydığı için elimiz yordamıyla bu tarafa doğru yapabiliriz. Bunda felcim biraz fazla belli oluyordu ve bu beni biraz üzdü. On birinci egzersizimiz. A, E ve O harflerini çıkartma. A, E, O. Evet, iyice ağzımızı açarak. On ikinci egzersizimiz dişlerimizi sıkıp bırakmak. <laughs> Şu olay var ya, benim yıllarca canımı sıktı ama artık takmıyorum. on üçüncü egzersizimiz alt dudak büzme. Ben bunu da pek fazla başaramıyorum. El yordamıyla yine yardımcı olabilirsiniz kendinize. Bu şekilde. Normalde şurayı görüyor musunuz? Ne diyebilirim ki? Bunun dışında aklıma gelen, bir dakika, bir tane daha aklıma geldi. Bunları not almıştım ama onun dışında bir tane daha aklıma geldi. Ağzınıza kalem ya da bu ağza sokulan çubuklar var ya, doktorların sokup boğazı baktığımız, o da olabilir. Şunu yapabilirsiniz. Bu kaç oldu? on dört oldu. Ben bunu pek fazla başaramıyorum. Çünkü ben bunu yapmadım. Videolarda falan denk gelmiştim ama ya, yapmadım. Bunları bence aynaya bakarak yapın. Yani aynaya bakarak yapmak gerçekten canınızı sıkabilir. Evet, üzücü bir durum. Ama en azından kendi gelişiminizi görebilirsiniz aynaya bakarak yaparak. Ben mesela hep aynaya bakarak yapıyordum ama her seferinde ağlıyordum. Canınızı sıkmayın. Gerçekten can sıkıntısı çok engelliyor iyileşmeyi. O yüzden canınızı sıkmayın. İyileşeceksiniz. Merak etmeyin. Son bir şey söyleyeceğim ve sonrasında kapatırım herhalde diye düşünüyorum. Aklıma başka bir şey gelmezse. Ağzınızdan el yordamıyla şuraya doğru masaj yapın. Şu şekilde. Dudağı çekiştirerek. Yani ben can sıkıntısında hala sürekli bunları yapıyorum. Diğer egzersizleri yaptığım söylenemez ama yapmayı düşünüyorum. Yani tekrar başlamayı düşünüyorum diyelim. Bu arada bu egzersizlerin hepsini yapmak zorunda değilsiniz. Yani ne tarafınızda daha fazla sıkıntı varsa sadece o egzersizleri yapabilirsiniz. Ona yoğunluk verebilirsiniz. Ama her gün yapmaya gayret gösterin bence. Bu arada bu egzersizlerin daha fazla gelişmişleri de var. Ama ben hiç yapmadım. Yani isterseniz araştırıp onları da gösterebilirim size. Söyleyeceklerim bu kadar. Benim için gerçekten zor bir video oldu. Ama işinize yarar diye düşünüyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Bu arada uzun zamandır yoktum sonuçta. Lütfen bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şu sıralar tam bir yeni gelin olarak sadece nişan fotoğrafları <laughs> paylaşıyorum. Ama takip ederseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.